Yaşadığımız anlar Part 1. Evet, ilk olarak evet geldik. İlk olarak parkurdaki şelaleye tırmanamamak. İkinci olarak, yani ikinci gıcık olan şeyimize geçiyoruz. Hop, hop, hop. Evet, geldik. Şimdi örneğimizi veriyorum. Bir ayıyı birkaç saniye yüzünden elmas ayı yapamamak. Mesela bende şimdi olduğu gibi. <laughs> Arkadaşımızla attığımız VS'yi kaybetmek. Sonra Kapitalos'tan reklam izleyerek altın kasmaya çalıştığımızda reklamların çok uzun olması ve bunun gibi. Mesela ailemizin benim gibi SBA Gold almaya izin vermemesi. Yok yani benim aksine SBA Gold almamıza izin vermemesi işte. Evet, part 2 için vallahi sizden çok bir şey beklemiyorum. Şimdi 120 like desem Zon X gibi falan. Benim kanalda zaten like sayısına baktım. 196 like var. Bu yüzden bu videoya 5 like gelirse part 2'sini atıyoruz. Cidden diyorum. Sadece 5 like. Bye bye.